Evet arkadaşlar, Baraneemo Fitness Vlog. Hepiniz hoş geldiniz. Saat sabahın körü. Sirkeli su içtim, kahve içtim, su içtim. Yani normal su içtim, bir litre falan. Şimdi dışarıya çıkıyorum, on bin adım atacağım ve eve geri geleceğim. Bu arada bugün off günüm ama off olmayan günlerimde neler yaptığımı da anlatacağım size. Bu arada morning voice'um çok seksi değil mi? Oh my god. Let's go. Evet, hava aydınlık değil, bir şey yok. Dışarıda iki tane araba var. Böyle geçiyor arkadaşlar günlerim. İnanılmaz. Ve şey, morning voice'umla şey değil mi? Good morning everybody. My name is Matthew McConaughey and alright, alright, alright. <laughs> Kafayı yedim sabah ya. Ha, bu arada şey, sabah yürüyüşünde şey yapmıyorum. Kulaklık takmıyorum. yedi kilometre falan yürüyeceğim. Bu arada şey sorabilirsiniz ha. Ulan Baran, beyaz yeşil ayakkabının içine neden ee, siyah çorap giydin diye. Canım istedi. Ne var? Canım istedi. Allah Allah. Burada oluyor lan. Runway'de miyiz kardeşim? Spor yapıyoruz yani. Bu arada videoyu ne zaman editlerip atarım bilmiyorum. Çünkü şu sıralar birazcık varoluşsal krizlerdeyim. Ama az kaldı halletmeye, bilmiyorum yani. Atarım. Bir iki haftaya falan. Dejavu arkadaşlar. My name is Jay and I'm walking. Şuradan bir tane de köpek gelse tam olur yani. Hatırlar mısınız be, ilk vlogda şuradan para çekip kahvaltı almıştım. Şimdi para çekeceğim çünkü günde altı litre su içtiğim için seri bitiyor sular. İki tane damacana var evde. Vakumluyorum hepsini yani. Böyle bir şey olamaz. What she sees. Oğlum sisten şurada şey olması gerekiyor. Çamlıca televizyon, radyo kulesi, whatever. Sisten gözükmüyor. Incredible. Ben yürüyüşümü tamamlayayım arkadaşlar. Eve gidince devam edeyim. Baraneemo Fitness iki bin yirmi beş, let's go. Şimdi yürüyüşten geldim ee, ve kahvaltımı göstereceğim. <laughs> Kahvaltım bu. on beş gündür bu minvalde şeyler yiyorum kahvaltı olarak. Şimdi bunun içinde ne var? Enerji seviyelerime bağlı olarak yüz ila yüz yirmi gram arasında şey yiyorum. Yulaf yiyorum. Bugün yüz gram koydum. Ee, birazcık frambuaz var. Biraz, birazcık blueberry var. Yaklaşık yirmi e, gram kadar kaju koydum. yirmi gram badem koydum. Bir tane çilekli Activia koydum. Bir tatlı kaşığı keten tohumu koydum. Bir tane de muz koydum. Bu kadar. Bu. Yulaf. Kahvaltı bu. Ee, neden bu kadar karışık? Normalde bademle kajuyu şey yapıyordum. Ara öğün olarak atıyordum. Ama baktım şimdi ara öğün muhabbetine bayağı üşeniyorum. O yüzden dedim kahvaltıda ben götürürüm. Sonuçta vücudumun ihtiyacı olan besini, yağı sabahtan alayım yani. Antrenmandan sonra almaktansa. Antrenmandan sonra zaten genel olarak şey yiyorum. Bugün öğleden sonra yiyeceğim şeyi yiyorum. Ve yani tadı kesinlikle kötü değil. Gayet iyi. Ve bunu yerken size yaptığım şeylerden bahsedeyim. Workoutlardan. Şimdi ben gittim, tamam mı? İlk önce vücuttaki kasları öğrendim. Vücuttaki kasların nasıl çalıştığını öğrendim. Birlikte nasıl çalıştıklarını falan öğrendim. Sonra bu kas gruplarını izole olarak ya da compound olarak, yani birleşik olarak hangi hareketler çalıştırılıyor onu öğrendim. Ve kendime bir tane ilk bir ay için, iki ay için evde dumbbell'larla yapabileceğim bir workout planı çıkarttım. Şunlar mesela bütün şeyler, bütün kaslar.
Üst vücuttaki. Gidip onların hepsine vuran hareketler yaptım. Mesela ilk önce ne yapıyoruz? İlk olarak, ay keşke mikrofon taksaydım ya. Takayım mı? Takayım, kulaklarınızı rahat etsin. Ya da üşendim. Üşendim, takmıyorum. Zaten çok fazla ses yok. Bir tık yankılı bu. Takayım takayım. Takayım. Ayıp olmasın. Şimdi bir saniye. Okay de it should be better now. Şimdi üst vücut antre, antrenman rutinim nasıl ondan bahsedeyim. Bir gün üst vücut çalışıyorum, bir gün alt vücut çalışıyorum, sonraki gün off, sonraki gün üst vücut, sonraki gün alt vücut, sonraki gün off. Ve bugün off günlerden birindeyiz. Sabah kalkıyorum işte. İlk önce sıvılarımı alıyorum. Sonra yürüyüşe çıkıyorum. Sonra eve geliyorum. Kahvaltı yapıyorum. Sonra workout atıyorum. Yaklaşık kahvaltıyı yaptıktan iki saat sonra, iki buçuk saat sonra falan workout atıyorum. Workout'tan bir saat sonra falan da yemeği yiyorum. İşte eskiden ara öğündü falan da filan da bir şeyler yapıyorum da artık onları yapmıyorum. Çünkü yemeği görünce anlayacaksınız yani. İnsanın acıkmasının imkanı yok. Şimdi defterden kopya çekiyorum bu arada. Hatta şey yaparım. Bunun fotoğrafını koyarım. İlk önce işte otuz saniye jumping jack yapıyorum. otuz saniye kollarım mollarımı böyle esnetiyorum, şey yapıyorum. Bu eskiden devlet su işlerinde basketbol oynadığım zamandan kalma bir şey. Ee, ne denir? Alışkanlık. Isınmadan hiçbir şey yapmam arkadaşlar. Isınmadan seks bile yapmam yani. İnanılmaz. Ve ısıtmadan. <laughs> Video nereye gidiyor? Video nereye gidiyor? Tamam, öyle bir video olsun, tamam. Ee, burada şeyleri gördünüz mesela chest'e vuran, sırta, e, göğse vuran, sırta vuran, omuzlara vuran, kollara vuran ve core'a vuran üçer tane şey koymuşum. Ee, egzersiz koymuşum. Şimdi bunun olayı şöyle. Ben üst vücut çalışacağım zaman harbiden gidiyorum rastgele iki tanesini seçiyorum. İlk haftada beş çarpı beş yapıyordum. Ee, şimdi üç çarpı on, üç çarpı on ikilere geçtim. Ve şey bittikten sonra, işte set bittikten sonra da, set daha doğrusu egzersiz bittikten sonra da yine failure'a, failure'ın Türkçesi ne ya? Failure'ın Türkçesini bilmiyorum. Başarısızlığa kaldıramayıncaya kadar işte failure'a kadar arkadaşlar, siz de şey yapmayın çok ya. Ee, başarısızlığa kadar şınav çekiyorum. Bir de otuz saniye farmer's walk yapıyorum. Evin içinde böyle dumbbell'la dolaşıyorum salak gibi böyle. Şimdi bu, bu çok rezil. Bu dünyanın en rezil şeyi. Ee, bu dediğim şey lower body çalışmak. Evde çalışmak. Ki alt vücut çalışmak zaten çok zevkli yani müthiş bir şey değil. Ee, çoğu zaman zevksiz bir şey. Evde çalıştığında çok sinir bozuyor. Çünkü yani makineyle daha eğlenceli oluyor alt vücut çalışmak bence. Bu arada su içişimi şey yapabilmek için kendime böyle bir şey aldım. bir nokta sekiz litrelik. Fark ettiyseniz boş. Bunu doldurmam lazım. Şimdi alt vücut. Şimdi ne diyorduk? Alt vücut diyorduk. Alt vücutla alakalı problemlerim var arkadaşlar. Ben gerçekten üst bacak çalışmaktan korkuyorum. Üst bacağım büyüyecek diye korkuyorum. Neden? Çok büyürse çünkü etraftaki diğer şeyler relatively küçük görünebilir. Küçük olduğundan değil bu arada. Hani Ama ne bileyim, büyük kanyona bir uçak indirsen uçak küçük görünür yani. Ondan bahsediyorum. <laughs> Ki zaten bacaklarım büyük halihazırda. Onu da bir türlü halledeceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Şimdi gelecek aylarda ne yapacağım? Şimdi gelecek aylarda şöyle bir müthişlik düşünüyorum. Şimdi on lira... on lira mı? Şimdi on kiloyla lateral atıyorum. Tamam mı? Daha iki haftadır spor yapıyorum. on kiloyla lateral atamamam lazım. Tamam mı? üç on iki lateral atamamam lazım. Ama atıyorum. O yüzden spora yazılmam lazım. Evde biraz daha ilerletirim. Yani yaklaşık bir bir buçuk ay kadar ilerletirim diye düşünüyorum evde. Ama ondan sonra kesinlikle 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 spora yazılmam lazım. Çünkü yetmiyor yani. Bu da ye ye bitmiyor ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Ve aynı şeyi öğlen de yaşayacağım arkadaşlar. Ye ye bitmeyecek öğlen. Metabolizması bir anda hızlanınca erkekler. Zaten iki bin üç yüz bazal metabolizma hızım var ya. Kalori. Ah! Acaba bugün pilav yemesem mi ya? Geçen Ramazan geliyor diye bayağı pide yaptım evde çünkü. İçindekileri de biliyorum. İçinde ne olduğunu da biliyorum. Aynen. Ben bugün pirinç pilavı yemeyeyim ya. Bir parça ekmek yiyeyim. Bitmiyor. Arkadaşlar ben gidiyorum. Bunu bitire durayım. Öğle yemeğinde görüşmek üzere. Hmm. Bu arada e, bench sehpam var. Sehpada yapıyorum hareketleri. Yani sehpada olanları sehpada yapıyorum. E, beş kiloluk dumbbell'larım var. altı kiloluk var. Bir de on kiloluk var. Böyle. Bir de geçen bayağı soğuk yedim ya. Sinüslerim sızlıyor gerçekten. Başım falan. Alright, alright, alright. Tamam, kapıyorum şimdi. Öğlen görüşmek üzere. Öğle yemeği vakti oldu arkadaşlar. Öğle yemeğimde ne var? Yarım kilo tavuk. Bir tatlı kaşığı yağla pişirildi. Peki bu rengi nasıl aldı? Çünkü içinde kajun baharatı var, sarımsak tozu var. Belli bir noktadan sonra su koyuyorum. Ee, suyu çektiriyorum iyice. Bütün tatları alsın diye alabildiği. Kırmızı lahana salatam var. Bir tane yine minimum yağlı. Sumaklı şeyim var. Soğanım var ve sarımsaklı yoğurdum var bir kase. Bunları yiyeceğim. Böyle akıyorum ya, pamuk gibi. Kral. Yemeğin yanında böyle değişiyor. Sıkılmamak için ve yemek yapabildiğim için yani. Side'ları bayağı değiştiriyorum. Mesela karnabahar haşlıyorum, hardal döküp yiyorum. Ya da karnabahar haşlıyorum, e, sarımsaklı yoğurtla onu yiyorum falan. Brokoli haşlıyorum, bazen bir şeyler yapıyorum. Böyle yani. Böyle. Normalde bunun altında işte dediğim gibi pilav yatağı oluyor. Ne kadar az bir pilav olsa da. Ama bugün iki parça şey yiyesim geldi. Pide yiyesim geldi. Böyle arkadaşlar. Bu arada başladık işte. İki hafta falan oldu. Kaç kilo vermişim? altı kilo vermişim. Çoğu ödemdir falandır filandır ama yani akıyoruz. Akıyoruz. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki update bir ay sonra falan gelir büyük ihtimalle. Ve bir ara bir takipçilerle idman atacağız. Bilmiyorum ne zaman ama atarız yani. Büyük ihtimalle yazın olur. Ölmezsek. Sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin.